Evet, Konyaspor ve Trabzonspor maçıyla devam edebiliriz. Konyaspor'un 90+10'da attığı bir <laughs> penaltı vuruşuyla kazandığı enteresan bir maç.
96 bilmem kaç.
<laughs> Evet, 90 artı bilmem kaç tabiri caizse. Evet.
Abi kötü bir maçtı ya. Kısır bir maçtı.
Evet. Çok ortada dönen bir maç.
Yani Trabzon bir ileri bir geri, bir ileri bir geri. Bu sene bir istikrar sergileyemedi. Tam diyoruz evet toparladı. Bir iki maç iyi. 4-5 falan atıyor. Sonraki maç kısır, saçma sapan oyunlar.
Hatta bu maçta Konyaspor daha etkin oynadı. İki tane de direği var bu arada yani.
Evet.
Evet.
Evet iyi oynadı yani.
Net pozisyonları çok.
İyi oynadı. Yani bilmiyorum, ben Trabzon'dan çok ümitli değilim geç seneye içinde. Artık ümitlerim köreliyor yani. Bir oyun kurup üstüne inşa etmeyi görmüyorum yani.
Bence teknik direktör revizesi sağlanmalı. Ve daha modern teknik direktörle olabilir ya.
Abi daha yeni geldi ama ya. Daha yeni geldi. Devre arasında geldi yani.
Ya ama işte biraz yokluktan geldiği için ne bileyim. Daha böyle Arda Turanlar gibi bir jenerasyon gelmeli.
Bir bilgim mi var hocam?
Burak Yılmazlar olabilir. Efendim?
Bilgim var.
Bir yerden bir bilgi almış gibisin.
Yok.
Benim bir bilgim var o yüzden diyorum. <laughs>
Aa, benim yok. Ben tamamen teori.
Yani Arda Turan'la görüşüyorlarmış.
Öyle mi?
Evet. Yani Galatasaray'la görüşülmemiş şu ana kadar. Hiçbir görüşme olmamış.
Temas yok.
Temas yok. Trabzon'la görüşmüşler. Bir sıcak bakmış ama bildiğim kadarıyla Arda Turan tarafından bildiğim tarafıyla bir sene daha Eyüp'le devam edip Avrupa'da Eyüpspor'la birlikte mücadele etme hayali var.
Bir temsil etmek istiyor olabilir. O da Eyüp'ün tarihine geçmiş olacak.
Abi Arda Turan için de çok iyi bir şey değil mi?
Baktığın zaman.
Şimdi Avrupa'da Arda Turan'ın zaten bir ismi var şu anda.
Tabii tanınıyor. Ve eminim ki izleniyordur şu an.
Tabii yani düşünsene CV'sinde ikincilikten bir takımı alıyor. Lige çıkarıyor. Çıkardığı ilk sene Avrupa'ya götürüyor.
Müthiş bir CV.
Menajerlik oyunu gibi ya.
Ha bir de Avrupa'da da iyi bir oyun sergilerse bence sonraki takımı Trabzon ya da Türkiye değil de belki Atletico Madrid olabilir.
Olabilir. Sevilla Atletico'da.
Bu Atletico Madrid'in zaten efsanevi bir futbolcusudur Arda Turan
Tabii tabii.
Evet.
yani.
Kaptanıydı yani.
Arda Turan bankı var ya İspanya'da.
Tabii tabii.
Oturdu bacak bacak üstüne attı.
<laughs> Ya bu arada Trabzon ciddi bir şekilde görüşmüşler. Ancak benim tahminim yakın zamanda olacak gibi değil ama.
Ya benim de teorim şeydi işte. Hani Burak Yılmaz, Arda Turan, belki Selçuk İnan.
Yani Fatih Tekke ya.
Bunlar da forma. Fatih Tekke veya
Trabzon. Tam Trabzon uşağı. <laughs> Yani
hani biraz daha böyle modern futbola, o kolektif futbola ayak uydurabilecek teknik direktörler artık hani şeylerden kurtulmak lazım eskilerden.
ya Trabzon'un efsanelerindeki sıkıntı anlaşması zor insanlar.
Trabzon'da abi. Yani ters.
<laughs> Yani Fatih Tekke diyorum mesela.
<laughs>
Çok güzel oyun oynatıyor ama yani başkan olduğumu düşünüyorum. Çok zor abi anlaşma.
Tabii.
Çok dik. Hiçbir dilinin kemiği yok. Yani Zor anlaşması ama oynattı oyunu. Hayranım. Çok güzel top oynatıyor.
İşte yani bence o revizasyon sağlanırsa takımla daha güzel bir bağ kurulabilir. Sistemler değişirse Muhammed Çamlar, Simon Banzalar onları daha etkin kullanabilir.
Sikan. Sikan da çok etkili bence.
Şu anda tek etkin kullanılan futbolcu galiba Mustafa.
Eski Ellaç.
Eski Hellaç.
Adamım. Adamım. Çok seviyorum onu.
Yani şu an onu çok aktif kullanıyorlar.
Ya çok güzel oynuyor ya. Yine <laughs>
Güzel, enteresan ya. Bence Galatasaray <laughs> sol bek alıyorsa.
ya bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten Trabzon iyi uyuttu Galatasaray'ı bence.
Abi
Elini verdi. 3 kuruşa Mustafa'yı çekti hemen.
helal olsun yani. Bu arada Eren'e kötü diyemem ama çok iyi mi? 5 milyon eder mi?
Zaten Trabzon'un en büyük derdi oydu.
3,5 milyon da etmez bu arada.
Orta sahaya geçene kadar fena değil.
Evet.
<laughs> Orta sahanın ilerisinde yok abi adam.
Evet maalesef.
Zaten problemi oydu. O yüzden büyük takım topçusu değil diyor Trabzonlar.
Biraz galiba Barış kendi toplar diye düşünüldü ama olmadı.
Olmadı abi.
Uğurcan'a bir ayrı parantez açalım bence. Çünkü Uğurcan artık Trabzonspor'da rüştünü ispat etmiş bir futbolcu. Hala şu an güzel bir kaptanlık yapıyor ve o performans ivmesi hep yukarıya doğru çıkıyor.
Tabii Prime'ında ya.
Bence o çok iyi. Onun yanı sıra <laughs> Mustafa çok iyi.
Tabii.
Simon Banza bir iyi bir yok, bir iyi bir yok ama yok dediğin zaman da gol atıyor.
Değişik bir adam. Çözemedim ama ben ya.
Enteresan bir futbolcu yani.
Ben şeyi çok sevdim. Savic'in yanında
Stoper.
neydi o çocuğun adını unuttum. Çok iyi. Ayağı falan çok temiz yani. Bayağı orta saha oynar yani.
Visca'ya ne diyorsun?
Yaşlandı abi adam, yeter artık diyor. Yani ben çocukluğumdan beri 17 yaşında mı 18 yaşında mı geldi Türkiye'ye?
Evet.
O zamandan beri hep böyle 10 gol bak, minimum 10 gol 10 asist her sene bak.
Bir Başakşehir efsanesi <laughs> olarak. Evet.
Her sene.
Hep iki hanelileri gördü yani.
Hep iki haneli. Yani duble duble yapıyordu hep.
Evet.
10 sene falan böyle performans sergiledi. Gayet normal düşmesi. Ona rağmen yine dönem dönem maç maç etkili olabiliyor. Ama bence artık ilk 11'den kesilme zamanı geldi yani.
Bakayeme?
Yok abi, o arada yaşlı.
Yok.
<laughs>
Bakayeme büyük maçlarda var.
Galatasaray maçlarını çok sever.
Seviyor. Yani Yelert'le falan eşleşmişti ya.
Çok sever abi. <laughs> Yürüyerek çalım atıyor.
Komedi gibi değil miydi ya?
Abi bak, Beşiktaş'ta Rozi olduğu dönem Rozi prime yani. Hani ligde uçuyor. Adama sene sonu işte şampiyonlukta soruyorlar en çok kimle zorlandın diye. Nwakaeme diyor. O neydi öyle böyle şeydi diyor.
Çok güçlü, çok teknik.
<laughs> Hiçbir şey yapamadım diyor.
Yani iyi topçu.
Yani evet ya. Ya bana şey garip geliyor.
Kaç yaşındadır Bakayeme?
35 mi 36 mı şu anda?
Tamam, o zaman 45 vardır.
<laughs> Muhtemelen.
İyi, iyi oynuyor yani bu yaşına kadar.
<laughs> Ya bana şey garip geliyor. Şimdi Nwakaeme 20 yaşındayken neredeydi abi? Yani bu kadar fizik gücü iyi, tekniği iyi. Yani hayır Avrupa'da falan da izlemedik ki biz bu adamı.
Tabii.
Yani İsrail takımından geldi bu.
Tel Aviv'den.
İşte ne yapıyorsa artık orada. Madenci miydi neydi bilmiyorum ki artık.
Yani çok tuhaf geliyor bazı böyle futbolcular yani. Nasıl keşfedilemez diyorsun yani bu yetenek. Şutu iyi, pasları iyi, fizik gücü iyi.
Nwakaeme'yi görsem karşıma korkarım ya. Maç yapar.
Tabii canım.
Bir de şeyden korkarım. Masuaku'dan. Ama Visca ile Nwakaeme kanatları iyi olsaydı Simon Banza ciddi anlamda bir ivme kazanabilirdi. Şu anda
Bence ikisinin de ilk 11'den kesilme zamanı geldi.
bir şekilde dönüyor.
Simon Banza dahil mi buna?
Yok, Banza okey.
Hayır hayır değil.
Sağ kanatta Visca yerine bence Zubkov, sol kanatta da Sikan abi.
Şu anda onlar hak ediyor.
Muhammed Cham'la şey zaten iyi uyumlu. Simon Banza ve Muhammed Cham. <laughs>
Şarkısı da var.
Evet, iyi uyumlu bunlar.
Aynen öyle.
Arkadaşlar ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim yorumlarınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Güzel bir yayın oldu.
Evet, bence de çok güzel bir yayın oldu, verimli oldu. Birçok konu tartıştık.
Aynen.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, benim var. Hep unutuyoruz çünkü bunu söylememiz gerekiyormuş. YouTube algoritmasında bu var. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerden tek ricamız bu.
Zili de açın lütfen.
Çıngır çıngır çalsın.
Hoşça kalın, futbolda kalın.
Futbolda kalın. Hoşça kalın.